Zafer abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Şimdi hemen konuya giriyorum abi. Bu Beşiktaş iddianamesi boş diyorlar. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Acaba dolu olması için ne gerekiyor? Yani ne yapılması gerekiyordu ki dolu diyeceklerdi? Şimdi boş demelerinin altında çok farklı şeyler var. Ne kadar dolu olduğunu muhtemelen kendileri de biliyor. O doluluğun kamuoyu tarafından öğrenilmesinden endişe ediyorlar. Öyle söyleyeyim sana. Bak bugün CHP'ye yakın diyebileceğimiz gazeteciler, hukukçular, işte İsmail Saymaz'ından tut Bahar Feyzan'ına, Ersan Şen'e kadar hepsi diyor ki iddianame dolu. Öyle boş bir iddianame yok. Niye? Çünkü hakikaten çok titiz çalışılmış bir iddianame. Rıza Akpolat, Beşiktaş eski belediye başkanının özel kalemi, başkan yardımcısı, yanında yöresinde kim varsa hepsi itirafçı olmuş. Diyorlar ki biz böyle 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 yaptık. Somut deliller var, hesap hareketleri var, evler var, şunlar var, bunlar var, cafcaflı düğünler var, damatlıklar var, düğün organizasyonları var. Herkes Rıza Akpolat'ın düğünde takılıyor da Rıza Akpolat'ın özel kalem müdürü, başkan yardımcısının da Boğaz'a nazır lüks bir otelde yaptığı bir başka düğün daha var mesela. Çok enteresan, bu düğünler nasıl yapılıyor? Yani bir iddianamenin boş olduğunu iddia edenler acaba dolu iddianame nasıl olmalı sorusuna bir cevap vermeli. Ya Türkiye tarihinin en net, somut delillere dayanan, asla bir şüpheye yer bırakmayacak şekilde titizlikle hazırlanmış bir iddianamesidir bu. Öyle söyleyelim. Aslında bak, bütün detaylar ortaya döküldü. Ama burada bizim konuşmamız gereken başka bir şey var. Hatta buradan çağrıda bulunalım. Diyelim ki toplanın ey CHP'liler. Aslında bu kavganın niye çıktığını, aslında bu işin size anlatıldığı gibi hükümetin bir siyasi operasyonu olmadığını, tamamen sizin partinizdeki rantçıların birbirine düşmesinden kaynaklanan bir durum olduğunu bütün detaylarıyla anlatacağız size. O yüzden diyoruz ki toplanın. Şimdi bak, tarih öğreticidir. Bazen filmi biraz geri sarmak gerekir. Hatırlar mısın? Ekrem İmamoğlu bir gün çıktı ve dedi ki pışık dedi.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Pışık dedi. Kime pışık demişti? Bazı aklı evveller bunu hükümete, Ankara'ya dedi diye anlatmışlardı. Hayır, Ekrem İmamoğlu'nun pışık dediği kişi CHP'nin etkili isimlerinden Erdoğan Toprak'tı. Ve aynı zamanda Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'tı. Neden Ekrem İmamoğlu bu iki isme pışık dedi? Çünkü bunlar eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nu birlikte hallettiler. Tırnak içerisinde. Birlikte hallederlerken bir makro plan vardı. O plan şuydu. Ekrem İmamoğlu CHP'nin başına geçecek. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na da Erdoğan Toprak'ın prensi Rıza Akpolat gelecekti. Hatta Erdoğan Toprak'ın Ekrem İmamoğlu'na sen zaten Cumhurbaşkanı adayı olacaksın, sen yerini Rıza'ya bırak dediği, Ekrem İmamoğlu'nun da niye ben öldüm mü, niye ben yerimi bırakıyorum diye buna tepki gösterdiği yazıldı çizildi. İşte o pışık açıklaması tam olarak bu diyalogtan sonra geçti. Pışık derken koltuğu bırakmayacağını söyledi. Peki kardeşim, bu saydığımız insanlar, bu saydığımız isimler acaba neyin kavgasını yapıyorlardı? Vatandaş için, millet için, memleket için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. İktidarı değiştirecekler. Halkın iktidarını kuracaklar.
Öyle miydi acaba? Perde arkasında ne vardı? Şimdi bu iddianame bize gösteriyor ki perde arkasında çok farklı sayıklar var. Yani Rıza Akpolat'ın yanında yöresinde itirafçı olmayan hiç kimse kalmamış. Herkesin cebi maşallah çok güzel doymuş ve dolmuş. Peki kardeşim, siz bir taraftan kamuoyuna farklı hikayeler anlatırken burada tam olarak neyin kavgasını yaptılar bunlar? Ben sana söyleyeyim. Büyük İstanbul rantının kavgasını yaptılar. Bak, bir kez daha söylüyorum. Büyük İstanbul rantı kavgası CHP'yi bu hale düşürdü. 100 küsür yıllık CHP tarihinde hiç düşmediği bu duruma rant kavgası sebebiyle düştü. Şimdi tahribat o kadar ağır ki bunu toparlamaya çalışıyorlar. Bu rant meselesini açalım. Bak, İstanbul'un imar ve inşaat rantının toplam büyüklüğünün 150 milyar dolar civarında olduğu tahmin ediliyor. İnanılmaz bir rant. Bu rakamı ilk duyduğumda ben de abartılı buldum. Ama sonra bugün sen Boğaz'da, Moda'da, şurada, burada bir daire fiyatına bak, bir arsa fiyatına bak. Bu rakamın aslında nasıl olası olabileceğini sen de göreceksin. Bak, korkunç bir imar rantı var. Korkunç bir inşaat rantı var ve bu ranta kim hükmediyor? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve İstanbul'un gözde ilçelerinin belediye başkanları. Aslında kavga bu kavga. Bu 150 milyar dolarlık inşaat rantının yaklaşık %5'i Büyükşehir Belediyesi tarafından kontrol ediliyor ve edilebiliyor. Çünkü bu konuda yasal güvencelere ve haklara sahip. Ben sana başka bir soru sorayım, daha detaylı olsun. Bazı isimler vardır. Mesela bunlar milletvekili olmak istemezler ama belediyenin imar komisyonuna girmek isterler. Büyükşehir Belediyesi'nde imar komisyonunun diğer adı nedir? Ballı komisyon. Çünkü herkes oraya girmek ister. Milletvekili mi olmak istersin? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde imar komisyonunda mı olmak istersin? Tercih büyük oranda imar komisyonundan yana kullanılır. Çünkü orası ballı komisyondur. O bahsettiğim milyar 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 dolarlık 150 milyar doların %5'ini hesap etsinler. Komisyon, bütün işler orada görülür. Bu kavga da tam olarak bu kavgadır. Rant kavgasıdır. İstanbul'un rantına kim sahip olacak kavgasıdır. Ha, o ranta sahip olanlar daha sonra milletin parasıyla elde ettikleri o büyük finans gücüyle siyaseti dizayn etmeye kalktılar. Siyasete bir nizam, bir yön vermeye kalktılar. Şimdi bana kimse şu hikayeyi okumasın. Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla seçim kampanyası yaptı. Evet, bu bilgi doğru olabilir ama herkes şu soruyu bir düşünsün. Kardeşim, bu seçimlerde kullanılan para sadece belediyenin parasıyla açıklanabilecek bir para mıydı? Ya herkese para dağıtıldı ya. Sadece İstanbul'da değil, bütün Türkiye'de herkese market kartları dağıtıldı. Herkese bir şekilde dokunuldu maddi olarak. Bu neyle oldu? Bu para nereden geldi? Uzaydan mı geldi? İşte bu büyük İstanbul rantının siyasetin finansmanı için kullanılmasından kaynaklandı. O yüzden iddianame dolu muydu, boş muydu? Bunlar tali sorular. İddianamenin ne kadar doğru olduğunu Ersan Şen'e sorsunlar, CHP'li gazetecilere sorsunlar, İsmail Saymazlara sorsunlar, Bahar Feyzanlara sorsunlar. Çünkü onlar biliyor neyin ne olduğunu. İddianamenin dolu olduğunu söyleme zorunluluğunu bu yüzden hissediyorlar. İddianame boş falan değil. Bak bir bilgi vereyim. Savcılar Beşiktaş Belediye Başkanı'nın mal varlıklarını normal vatandaşmış gibi gidip incelemişler, bir hata bir şey yapılmasın diye. Yani yargı bu kadar titiz çalışmış. Bu evin emlak değeri nedir? Ne zaman alınmış, ne yapılmış, ne bitmiş? Bunlara çok titiz bir araştırma sonucunda bakılmış. Hiçbir hataya yer vermemek üzere bu iddianame bu şekilde yazılmış. Ama ağaçlara bakmaktan ormanı görmeme durumuna düşmeyelim. Bu kavga anlatıldığı gibi bir siyasi operasyon sonucu ortaya çıkmış bir durum değil. Tas tamam İstanbul rantını paylaşamayan, aralarında koltuk mücadelesi başladıktan sonra birbirlerini bizzat kendilerinin ihbar ettiği bir sistemde yer alan kişilerin meydana getirdiği bir kavgadır. Kimse suçu başka yerde aramasın. Yok iktidar siyasi operasyon yaptı. Yok efendim bu bizim arkadaşlarımız temiz. Sen arkadaşlarının temiz olup olmadığını kamuoyuna somut bir şekilde anlatabilirsen o zaman ikna edici olursun. Ama senin arkadaşlarımız temiz dediğin adamlar diyor ki ben belediye başkan yardımcısıyım, bunlar bunlar oldu. Ben özel kalem müdürüyüm, bunlar bunlar oldu. Ya bak sadece şu örneği vereyim. Şimdi bazen ayrıntı bütünü anlatır. Şimdi sen bir iş adamısın. Belediyelerle iş yapıyorsun, değil mi? Bir belediyeden de iş alıyorsun. Sonra o belediye başkanıyla sen samimi oluyorsun. Aziz İhsan Aktaş, Rıza Akpolat. Hadi daha somutlaştıralım. İş adamı olarak sen belediye başkanına diyorsun ki ya benim şirketimde bir genel müdürüm var. Kardeşim sen bu genel müdürün Diyarbakır'da bilmem nerede çalışan eşini al, belediyede görevlendir. Hay hay, belediyeye iş yapan firmanın sahibinin, genel müdürünün karısı İstanbul'daki belediyede işe alınıyor. Bununla da yetinmiyor. İhale komisyonuna getiriliyor. Ne dedik ihale komisyonu için? Ballı komisyon dedik. Kardeşim daha nasıl anlatalım? Lafın tamamını anlatmak çok gereksizdir bazı durumlarda. Sadece bu mu zannediyorsun? Diyorlar ki 100 milyon lira rüşvet vermiş. Ya o buzdağının görünen yüzü o. Sadece o buzdağının görünen yüzü. Ya burada korkunç bir rant kavgası var. Burada amaç tas tamam İstanbul rantına kim sahip olacak? İstanbul rantını kullanarak siyaseti kim dizayn edecek kavgasıydı. Kimse kimseyi kandırmasın. Burada gözüne far tutulmuş tavşan gibi yakalanmışlardır. Hiçbir kaçışları yoktur. Somut deliller ortada. O yüzden yargının vereceği karara herkes saygılı olacak. Hiç öyle cambaza bak oyunu da yapmayacak. Toplumu da iddianame boş diye kandırmaya çalışmayacak. Bak teşbihte hata olmaz. Çok güzel bir söz vardır. Bazen hani insanlara böyle farklı hikayeler anlatılır. İşte bu operasyon siyasi hikayesinde olduğu gibi. Derler ki Robin Hood'u herkes kahraman zannediyor. Ama Robin Hood bir hırsız. Teşbihte hata olmaz. Belki de Robin Hood'un hırsız olduğunu Artık anlamamız gerekiyor.
Şimdi abi sosyal medyada çok önüme çıktı. Ben de senin yorumunu merak ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sanırım başbakan olduğu dönemde bir fotoğraf karesi var. Burada Faruk Özak'la konuşuyor eski bakan. Orada Ekrem İmamoğlu da kameralara poz veriyor burada. Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Şimdi o fotoğrafın hikayesini anlatalım. O fotoğraf çekildiğinde Cumhurbaşkanımız henüz başbakan. Faruk Özak da Gençlik ve Spor Bakanı kuvvetle muhtemel. Ekrem İmamoğlu da Trabzonspor yöneticisi. Şimdi bak, gözler yalan söylemez. Ekrem İmamoğlu'nun vücut diline, gözlerindeki ışıltıya baktığında aslında Recep Tayyip Erdoğan'a nasıl bir hayranlık beslediğini çok net bir biçimde görebiliyorsun. Ben bunu daha önce de defalarca söyledim bak. İmamoğlu'nun rol modeli aslında Recep Tayyip Erdoğan'dır. O da onun gibi belediye başkanlığından Türkiye'de birinci adam olmayı hesap etmiştir. Ama aralarındaki fark şu. Recep Tayyip Erdoğan tabandan geliyor. Bileğinin hakkıyla gelmiş. Anlatabiliyor muyum? Yani siyasetin bütün olunabilecek görevlerinde emek vermiş, ter akıtmış, öyle gelmiş. Öyle senin gibi müteahhitlik yaparak müteahhitlikten gelmemiş. Şimdi rol model olarak kendini alabilirsin ama emeğin yok senin. Senin eksikliğin o. Şimdi bu fotoğrafın hikayesine gelelim. Şu çok yoğun bir şekilde tartışılıyor. İmamoğlu geçmişte AK Parti'ye girmek istedi mi istemedi mi? Buradan anlatalım. Evet, İmamoğlu 2009 yerel seçimleri öncesinde AK Parti'ye katılmak istedi arkadaşlar. Hatta bu işin şahitlerinin önemli bir bölümü hala hayatta. İmamoğlu o dönemde önce AK Parti'nin kapısını çalıyor ve AK Parti'den Beylikdüzü Belediye Başkanı olmak istiyor. Hatta partiye çek vererek bağış da yapmaya çalışıyor. Fakat AK Parti diyor ki ona, ya bizim bir mevcut belediye başkanımız var zaten. Biz seni belediye başkanı yapamayız. Ama meclis üyeliği için belki düşünebiliriz. Bunun üzerine pragmatist bir isim olduğu için diyor ki ben belediye meclisiyle falan uğraşamam. Ben zaten müteahhitlik yapıyorum. Ben gideyim CHP'nin kapısını çalayım. Bu arada eski bir ANAP'lıdır kendisi biliyorsun. Peki CHP ile kontağı nasıl kuruyor? Eyüp Aşık diye bir isim vardır. Eski Trabzonlu bakanlardan biridir Eyüp Aşık. Eyüp Aşık üzerinden Eyüp Aşık'ın bir dünürü var. O dönemde CHP'de etkili pozisyonda. Eyüp Aşık üzerinden o dünürle temas kuruluyor. Dönemin CHP yönetimiyle bir şekilde dirsek teması sağlanıyor ve CHP'ye geçişi böyle mümkün oluyor. Ama o dönemde AK Parti ile CHP arasında bu tip geçişler olmasın diye İstanbul'da il başkanları düzeyinde bir mekanizma işliyor. Hatta o dönemin CHP il başkanı ile AK Parti il başkanı İmamoğlu üzerine bir sohbet de gerçekleştiriyorlar. Ya diyorlar bu adam daha önce size gelmiş, siz almamışsınız, bu şimdi bize katılmak istiyor. Bir şekilde o oluyor, bu oluyor. İmamoğlu CHP'ye katılıyor. Ama öncesinde siyasete girmeden önceki ilk hedefi AK Parti'den siyasete girmek. O yüzden o fotoğraftaki o bakışlar, o vücut dili aslında her şeyi anlatıyor. Ha bu arada bak şöyle bilgiler de var. Şimdi bazen bazı insanlar bir karar alırlar. O kararı uygulamadıklarında 5 yıl 10 yıl sonra aslında o kararın kendileri açısından ne kadar zararlı sonuçlara yol açabileceğini öngöremezler. İmamoğlu CHP'ye girdikten sonra bak 2014 yerel seçimlerinde aday oluyor.
Evet.
CHP'nin adayı oluyor bir şekilde. Ama öylesine hakkında yine iddialar var ki, yolsuzluk iddiaları var ki bir dönem o adaylıktan önce CHP İmamoğlu'nu ihraç etmeyi düşünüyor. Yine şu anda CHP'de etkili pozisyonda olan bir isim bu ihraç mekanizmasını bir şekilde durduruyor. Ya diyor bu partiye yeni geldi. Hani işte Trabzonlu genç bir arkadaş hata yapmış olabilir. Şimdi biz bu arkadaşı ihraç etmeyelim. O arkadaşı ihraç etmeyen CHP'li bugün CHP'de ihraç edildi. Öyle söyleyeyim sana. Yani böyle bir durum var.
Evet.
Bak şimdi tarih öğreticidir dedik ya. 2009 yılında Yalçın Bayer bir yazı yazmış. Bak diyor ki MHP kökenli müteahhit Ekrem İmamoğlu bu kez de CHP ilçe başkanlığına getirilmiş. Daha doğrusu atanmış. Tepki sahipleri CHP yönetimine bir sorar mısınız? Geçen dönem AKP belde başkanı ve AKP meclis üyeleriyle ortak inşaat şirketi kurup kaç imar tadilatını meclisten geçirdi? Rant sağladı. 6 AKP'li üye bu imar talanına isyan ederek partilerinden istifa etmedi mi? Yeşil alanı işgal eden bir kişi CHP'ye ne için gelir? CHP üyeleri imar rantı peşinde koşmamalıdır. Acısı sonra çıkar demişler. Bak acısı bugün çıkıyor işte. Acısı tabii bak acısı bugün çıkıyor.
2009'daki yazı. Evet.
O dönemde bunun Beylikdüzü'nde gerçekleştirdiği bu atraksiyonlara tepki gösteren 6 AK Partili meclis üyesi partilerinden istifa ediyor. CHP'liler ayağa kalkıyorlar. Bak düşünebiliyor musun neler oluyor? Bu arada bak bu imarın, bu rantın partisi şusu busu yok. Diyoruz ya bütün kavga rant kavgası diye. Bu rant kavgasını yapan insanlar her partide olabilir. Bunda şaşılacak bir şey yok. Ama asıl hadise bütün derdi rant olan bir ismin Türk siyasetinde nasıl oluyor da bu kadar kısa bir süre içerisinde bu noktaya getiriliyor olmasıdır. Yani bunun önünün arkasının iyi araştırılması lazım. O fotoğrafın da bak hikayesi budur. Yani pragmatist bir siyasetçi profili her yerde var. Bir şekilde karar mekanizmalarına etki edip nüfuz edip kendi siyasi kariyerini inşa etmeye çalışıyor. Bunun için de gözü hiçbir şeyi görmüyor. Hani şimdi diyorlar ya hayır Ekrem Başkan ne işi var AKP'de, hiçbir zaman işi olmamıştır. Olmuş işte, olmuş. Bunu anlatıyor. Ha tabii burada şunu da sormamız gerekiyor Mehmet. Eğer o tarihte AK Parti'ye katılsaydı mesela gözleri dolarak Deniz Gezmiş'i anar mıydı yine? Biliyorsun öyle hareketleri oldu. Ç'den bahseder miydi mesela? Enteresan değil mi? Yani bak bütün bunları bak şundan anlatıyorum. Ya arkadaşlar bir siyasi ismin peşine bu kadar kayıtsız şartsız takılırken biraz düşünün. Bu adamlar kimdir? Bu adamlar aslında ne işle meşguldür? Sizin gerçekten safiyane duygularınızı acaba ne için kullanıyorlar? Biraz bunlara bakmak lazım. Biraz hani böyle önünü arkasını hesap etmek lazım.
Evet. Zafer abi şimdi Üsküdar Kandilli'de bir yalı sahibinin yürüyüş yapılan kamuya ait bir alanın yürüyüşe kapatıldığı iddiası var.
Burayı kapatmak için izin aldınız mı? Benden değil, aldınız mı soruyorum. Ya soruyorum. Ha. Yo, ben 112'yi arayacağım, soracağım zaten.
Şimdi bir eski dönemleri anlatan bir söz vardır. Bir gazete manşeti. Der ki halk plajlara, sahillere akın etti, vatandaş denize giremedi. Bak tam olarak o durumla karşı karşıyayız. Bırak İstanbul'u, dünyanın en güzel kıyı şeridi olan Boğaz'da yalılar, villalar, imtiyazlı insanlar vatandaşın yürüyüş yaptığı, vatandaş orada bir yürüyüş yapabiliyor ya, yapabilirse onu bile engelliyorlar. Demir perdelerle Boğaz kıyısında vatandaşın yürüyüş yolunu kapatmış, onu özel mülkiyeti haline getirmiş. Bak sen şu işe. Şimdi Üsküdar eski Belediye Başkanı Hilmi Türkmen'in mesajından gördüm ben. O yalının İnönü ailesine ait olduğunu söylüyor. Şimdi ben buradan Üsküdar Belediyesi'ne sesleniyorum. Sinem Hanım, eğer bu yalının sahibi İnönü ailesinden biri değil de sizin tabirinizle AKP'li bir isim olsaydı ya da başka bir partiden bir isim olsaydı acaba bu hak gaspına izin verir miydiniz? Ya ne hakla insanların yürüyüş yaptığı o canım Boğaz'daki o kıyı şeridine demir perde çekilmesine ve oranın özel mülkiyet haline getirilmesine izin veriyorsunuz? Ya bak tepkilere rağmen bir geri adım yok. Ben görüntüleri çok üzülerek izledim Mehmet. İnsanlar diyor ki ya biz burada yürüyorduk diyor ya. Bunu diyor ne hakla yapıyorsunuz? Anlamlı bir cevap yok. Anlamlı hiçbir cevap yok. Bizim bak anayasamızda yazar. Sahiller halkındır kardeşim, milletindir. Sahilleri hiç kimse vatandaşın ulaşmasına engelleyecek şekilde kendi kafasına göre dizayn edemez. Hele de Boğaz'da. Vallahi buradan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na seslenelim. İstanbul Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne seslenelim. Kardeşim böyle bir şey olur mu ya? Hangi aileden olurlarsa olsunlar. Hiç kimse anayasayla güvence altına alınmış olan bir haktan vatandaşı mahrum edemez. Nerede görülmüş ya? Hatta bak daha da ileri gidelim. Ya bu Boğaz'ın her iki yakasında, oralar vatandaşa ait ya. Bu ülkenin insanlarına ait. Boğaz'ın her iki yakasında her kim özel mülkünün sınırlarını kıyıya doğru genişletiyorsa, vatandaşın oradan geçmesine engel oluyorsa buna son verilmeli. Bu uygulamaya son verilmeli. Geçmişte hangi belediye ne karşılığında bunlara izin verdiyse onların da tek tek hesabı sorulmalı. Ya bu görüntü gerçekten ibretlik bir görüntü. Ama bu çifte standartçılığı da vurgulamadan geçmemek olmaz. Bak bir kez daha söylüyorum. Eğer orası İnönü ailesine ait bir mülk değil de başka bir siyasi partiden, hele de bu AKP'lilerden birine ait olsaydı, onlar böyle bir şey yapsaydı bak bir miting de orada yapılırdı. Ben sana o kadar söyleyeyim. Bir protesto mitingini de hemen orada sahilde yaparlardı. Ha şu var, zaten Üsküdar Belediyesi kuvvetle muhtemel buna izin vermezdi. Gelir yıkar, basına da bunu servis ederlerdi. Ama iş kendilerinden biri olunca kuzuların sessizliğine bürünüyorlar. Hiç sesleri çıkmıyor.
Şimdi abi bir çıkış var. Şöyle deniyor Erol Mütercimler'den. Bu Türkiye'ye oy kullanmaya gelen gurbetçilerden ayak bastı parası alınsın.
Ya Mehmet, buna bir çıkış demek bence çok yanlış. Yani bu bir zırva, öyle söyleyeyim yani. Bunun adı zırvalamaktır. Şimdi yabancı düşmanlığıyla yetinmiyorlar. Bir de üstüne bunun gurbetçi düşmanlığını eklediler. Yani bizim ta 1960'lı yıllardan beri Avrupa'ya çalışmaya giden gariban Anadolu insanımızın orada taş üstüne taş koyarak inşa ettiği, ülkesine milyarlarca marklık geçmişte bugün yüz milyarlarca liralık, euroluk katkı sağlayan gurbetçi vatandaşlarımızı Türkiye'ye, bizim toplumumuza adeta düşman gibi göstermeye çalışıyorlar. Erol Mütercimler denen bu şahıs da akademik ünvanı olan bir şahıs. Diyor ki bunlar diyor Türkiye'de oy kullanmamalı diyor. Hatta diyor ayak bastı parası alınmalı bunlardan diyor. Ya Allah aşkına dünyadaki uygulamalara bir bak. Fransa'da da yurt dışında yaşayan Fransızlar oy kullanıyor. Hatta onların kendi milletvekilleri var 11 seçim çevresinde. 2020 Amerikan seçimlerinde 7 milyon Amerikalı yurt dışından oy kullandı. Birçok ülkede benzer haklar var. İş bizim gariban Anadolu insanı oy kullandığında mı bozuluyor? Ya da bu antidemokratik oluyor. Niye göre antidemokratik oluyor kardeşim? Sen bu insanlardan ne hakla ayak bastı parası alınması gibi bir talepte bulunuyorsun? Sen o insanların ekonomiye nasıl katkılar sağladığını biliyor musun? Eğer bilmiyorsan Bendevi Palandöken var, TESK Başkanı. Onun bu yaz yaptığı bir açıklama var. Açık kaynaklardan gir bak. Diyor ki esnafın başkanı, gurbetçi diyor ortalama 15-16 bin euro diyor para harcıyor diyor. Yaklaşık 700-800 milyar liralık ekonomiye bir katkıları var diyor. Milyar milyar eurolar. Bak sadece gurbetçi Türkiye'ye geldiğinde tatile gitmiyor, şunu yapmıyor, bunu yapmıyor. Evini tadilat ettiriyor, çarşı pazar canlanıyor, ticaret hızlı dönmeye başlıyor. Birçok Anadolu kentinde bu iş böyledir. Tabii bu arkadaşların Anadolu'yla bir işi gücü olmadığı için bu işleyişin nasıl olduğundan habersizlerdir. Bu açık açık bir nefret suçudur. Sana öyle söyleyeyim. Aynısını yabancı düşmanlığı konusunda yaptılar. Türkiye'ye gelen turist sayısının azalmasında etkili oldu bu arkadaşlar. Özellikle Orta Doğu ülkelerinden. Bak Avrupalılar hiçbir Orta Doğu turiste kapılarını falan kapatmıyor. Hay hay diyor. Buyurun gelin alın diyorlar. Biz yabancı düşmanlığıyla, bazı tiplerin körüklediği yabancı düşmanlığıyla bu turistleri yavaş yavaş kaçırdık. Yavaş yavaş kaçırmadık da daha hızlı kaçırdık. Şimdi sıra gurbetçilere geldi. Bak gurbetçiler üzerine sistemli bir şekilde bir yıpratma, gurbetçilerle ülkemizde yaşayan insanları karşı karşıya getirme gibi bir strateji ince ince, sinsi sinsi hayata geçirilmeye çalışılıyor. Ne istiyorsunuz ya gurbetçilerden? Düşmanlık yapacak kimse kalmadı, sıra gurbetçilere mi geldi? Sen gurbetçilerin 1960'lardan beri bu ülke ekonomisine verdiği katkının acaba toplu iğne ucu kadar olanını verebildin mi? Böyle bir katkın oldu mu senin gurbetçiler kadar? Ya onu da bırak. Bu insanlar bu ülkenin has evladı ya. Bu ülkenin vatandaşı. Kardeşim Fransa bu hakkı veriyor, sorun olmuyor. Amerika bu hakkı veriyor, sorun olmuyor. Avrupa'nın her ülkesinde var. Almanya'sında var, diğer ülkelerde var, Güney Amerika'da var, şurada var, burada var. Dünyanın her yerinde anayasal bir hak olarak insanlara tanınan bir hakkı bu arkadaşlar kullanılsın istemiyorlar. Niye istemiyorlar? Çünkü yurt dışından gelen oylarda %60'a 40 gibi bir denge var. %60 bu arkadaşların kafa yapısındaki ideolojiye değil, bu arkadaşların düşmanlık besledikleri ideolojiye yakın kendini hissediyor. Ya gerçekten akıl alır gibi değil Mehmet ya. İnsan hani ya Bunlar olmamalı ya. Bu ülke bunları konuşuyor olmamalı. Hele de gurbetçilere, yani Türkiye sevgisi, Türkiye'ye olan bağlılıklarını kimsenin anlayamayacağı, anlatamayacağı gurbetçilere böyle bir yaklaşım kabul edilemez ya. Yok ayak bastı parasıymış. Yok efendim bunlar seçimlerde oy kullanmasınmış. Ya geçin bunları. Hakikaten geçin.
Diyelim ve programı bitirelim. Teşekkürler Zafer abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.